Türkiye-Özbekistan arasında diplomatik ilişkilerin tesisinin 30. yılı İstanbul ve Taşkent Devlet Şarkünaslık Üniversiteleri işbirliğiyle bir panel düzenlendi. Profesör Doktor Mahmut Ak, İstanbul Üniversitesi Rektörü yayın konuğumuz olacak. Taşkent'e dönelim. Şahrukbek Alimov karşımızda, işte kıymetli konuyla birlikte.
Bu sene Özbekistan-Türkiye diplomasi ilişkilerinin 30. yılı ve bu münasebetle birçok kurum ve kuruluşlarda etkinlikler ve toplantılar yapılıyor. Bir toplantıda Özbekistan'daki Taşkent Devlet Şarkşınaslık Üniversitesi'nde İstanbul Üniversitesi ile bir işbirliğinde düzenlendi ve bu panelde birçok Türk ve Özbek bilim insanları katıldı. Şu anda toplantı devam ediyor. Yayın konuğumuz ise İstanbul Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Mehmet Mahmut Ak. Hocam yayınımıza hoş geldiniz. Güzel bir toplantı yapıldı ve konuşmalarınızda da güzel değerlendirmeler yaptınız. Özbekistan-Türkiye arasında üniversite alanında ne gibi işbirliği şu anda sağlanıyor ve gelecekte ne gibi gelişmeler olmasını bekliyorsunuz?
Öncelikle bu yayın için teşekkür ediyorum. Tabii ki bizim bu ilişkileri geliştirirken en büyük ilham kaynağımız iki ülkenin Cumhurbaşkanı'nın iki ülke arasındaki ilişkileri stratejik ortaklık düzeyine yükseltmiş olmaları. Onların açtığı yolda tüm bizim her iki ülkenin kurumları da bu zaten kadimi dostluğa ve gelecek açısından da ümit verecek olan birlik ve beraberliğe hizmet edecek şekilde faaliyetler sürdürüyoruz. Biz kendi üniversitemiz açısından bu güzel ortamı bir fırsata çevirerek de Türkiye'deki, Özbekistan'daki yükseköğretim kurumlarıyla çok yakın işbirliği içerisindeyiz. Sadece içinde bulunduğumuz ve bulunmaktan dolayı da memnuniyet duyduğumuz Taşkent Devlet Şarkşınaslık Üniversitesi değil, aslında Özbekistan'ın diğer şehirlerindeki üniversitelerle de çok yakın ve semereli ilişkiler içerisindeyiz. Yani Buhara'da, Semerkant'taki üniversitelerle ve yine Taşkent'teki başka üniversitelerle de işbirliğini geliştiriyoruz. Ama bizim kendi üniversitemizin yapısı ve aslında iki ülkenin ihtiyacı olan konular bakımından en fazla ve en öncelikli olarak işbirliğini yürütülmesi gereken üniversite Taşkent Şarkşınaslık Üniversitesi.
Ne gibi işbirliği yapılıyor? Mesela öğrenci değişimi ve kadro değişimi gibi bir işbirliğinden biraz bahsederseniz.
Şimdi şöyle, tabii ki önce iki üniversitenin akademik kadrosunun birbirini tanıması esastır. Bu yaptığımız pandemi dolayısıyla da online olarak yapılan bazı çalışmalar dolayısıyla aslında kadrolar birbirini tanımış oldu. Bu tanımayla birlikte işaret ettiğiniz gibi bizim işbirliklerimiz her şeyden önce Akademisyen değişimi, burada Türkçe programı var. Aslında sadece Türkçe programı değil, aslında Türkiye'yi ilgilendiren birçok programın burada diploma programı olarak da eğitimi veriliyor. Keza bizde de üniversitemiz malum uluslararası bir üniversite. Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümü altında Özbek Türkçesi de bize öğretiliyor. Ve belki şunu da söylemek lazım, üniversitemizde 25 dilde eğitim veriliyor. Ve bu dillerin eğitimi verilirken öğrencilere o dilin ana dili olan hocalar elinden öğretilmesi de bizim temel hedeflerimiz içerisinde. Bu anlamda Özbek Türkçesi içinde Özbek vatandaşı hocalarımız da var. Bizim hocalarımız da burada, üniversitemiz mezunları da burada efendim eğitim öğretim faaliyeti içerisindeler. Dolayısıyla akademisyen değişimi aslında sadece fikir anlamında değil, uygulanır durumda da. Biz bunu daha da geliştirmek kararlılığı içerisindeyiz. Öte yandan öğrencilerin de belli bir düzen içerisinde değişimi mümkün. Yani Mevlana programı bakımından veya misafir öğrencilik açısından da mümkün. Diğer önemli bir konu, üniversitemiz akademik yayıncılıkta çok öncü bir noktada. Çünkü üniversitemizde 57 akademik dergi var. Bunun 43'ü TR dizinde, 20'si Web of Science'da, 13'ü Scopus'ta indeksleniyor. Bu tecrübemizi Özbekistan'a aktarma kararlılığı içerisindeyiz. Aslında Özbekistan'dan yararlanmak da istiyoruz. Çünkü bu dergilerde hem yayın kurulu üyesi olarak, hakem olarak veya yalnız veya ortak yazar olarak da Özbek akademisyenlere bizim mecralarımız açık. Bunu da geliştirmek için buradaki konuşmalarımızın da neticesinde bu olacak. Tabii ki yine üniversitemizde 143 farklı ülkeden 9600 uluslararası öğrenci var. Bu ziyaretlerimiz neticesinde Türkiye'de okumak isteyen Özbek gençler için de bir kapı aralamış oluyoruz ve bir mecra açıyoruz. Nitekim 11 Haziran'da burada YÖS sınavı yapacağız ve yine yaklaşık 200 öğrenci bu sınava girecek. Bu itibarla da sadece kurumlar arasında değil, aslında toplumlar arasında, bireyler arasında da karşılıklı iletişimi amaçlıyoruz.
Çok sağ olun hocam. Zamanımız kısıtlı ama uzun uzun konuşmak mümkün bu konuları. İnşallah ileride ikili ilişkilerde ve üniversiteler arası ilişkilerde güzel sonuçlar elde edeceğiz. Evet, Taşkent'te, Taşkent Devlet Şarkşınaslık Üniversitesi'nde Özbekistan ve Türkiye diplomasi ilişkilerinin 30. yıl dönümü münasebetiyle Tarih ve Gelecek adlı bir panel düzenlendi. Şu anda panel devam ediyor ve çeşitli konularda Özbek ve Türk bilim insanları ikili ilişkilere değerlendiriliyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.